Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, beş Temmuz Cumartesi günü Aşura günü. Aşura gününün vazifeleri var, salih amelleri var. Ee, kıymetli kardeşlerim, bunları gün ve gün sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Aşura günün orucu çok önemli kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim Aşura gününde oruç tutarsa on bin melek sevabı kazanır, on bin şehit sevabı kazanır, on bin hac, on bin ümre sevabı kazanır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men sâme yevme aşura fekeennema sâmed dehre kullehu. Sanki Aşura günü oruç tutan senenin bütün günlerini oruç tutmuş gibidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Aşura gününde kıymetli kardeşlerim dikkat etmemiz gereken mesele şu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere muhalefet için ya bir gün öncesinden veyahut da bir gün sonrasını ekleyeceğiz buyurdu. Yani Medine'ye geldiğinde Yahudilerin oruç tuttuğunu görünce siz niye bugün oruç tutuyorsunuz? Musa aleyhisselamın Firavundan kurtulduğu gündür diyerekten o gün oruç tutuyorlardı. Efendimiz biz bunlara benzemeyelim. Ya bir gün öncesinden yani dört Temmuz Cuma, beş Temmuz Cumartesi ekleyelim veyahut da Cumartesi Pazarı ekleyelim. Hangisine müsait olursanız ona göre ayarlarsınız kıymetli kardeşlerim. Ha ben fazla oruç tutabiliyorum derseniz Perşembeden başlarsanız Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün eklerseniz hem haramay orucu tutmuş olursunuz hem Aşura'nın oruçlarını katlamış olursunuz. Çift dikiş yapmış olursunuz. Ama ben sadece Aşura'yı tutacağım derseniz yine sünnet üzere ya bir gün öncesini Cuma, Cumartesi veyahut da Cumartesi, Pazar ekleyeceksiniz kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri takva üzere bu oruçları tutmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Paylaşın. Şimdiden insanları haberdar edin kıymetli kardeşlerim. Ancak burada oruca niyet ederken kazaya niyet etmeyelim kardeşlerim. Kaza oruçlarımızı yani bu zamana kadar tutsak iyiydi. Tutmadıysak bundan sonra biraz daha günler kısalınca, havalar serinleyince de tutabilirsiniz. Bunlar da nafile oruçlara niyet edelim kıymetli kardeşlerim. Nafile oruçlara niyet edelim. Ama ben kazalarımı yetiştiremiyorum diyenler varsa yine kazaya da niyet edebilirler. Allahu Teala fazlu keremiyle, lütfuyla sevapları ikram eder. Paylaşalım, hayra vesile olalım kıymetli kardeşlerim.